Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni konuşan petimi göstereceğim. Ve kendinin neyi sevdiklerini de gösterecek. Evet, şimdi giriyoruz. Bu arada uzun zaman video çekmedik. O yüzden özür dileriz. Şimdi giriyoruz. Evet, girebilirsek. Tabii şimdi nasıl olacak bilmiyorum. Evet, şimdi oyuna başladık mı? Başlamadık henüz, neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uzun zamandır video çekmedik. O yüzden çekiyoruz bunu. Güncellemenin bitmesine daha var galiba. Az kalmış ama. Uykular bittikten sonra 6 gün sonraymış. Arkadaşlar özür dilerim.
Dizinin kabuğunu çıkardım.
Ses kalmış. Sesi kısmayı unutmuşuz. O yüzden özür dileriz. Evet arkadaşlar, biraz merhaba arkadaşlar. Tontiş, konuşmak ister misin? Şimdi tabii ki isterim. Senin gibi birisiyle tanışmak çok güzel. Evet arkadaşlar, Tontiş'i duydunuz. Sesimiz benziyor mu onu bilmiyorum. Neyse. Ay arkadaşlar ya, Tontiş gibi konuştum ya. Sesimiz benziyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Tontiş, nelerden hoşlanırsın onları sormak istiyoruz sana. Tabii evimin önüne geleyim ilk önce. Evet Tontiş. Nelerden hoşlanırsın? Tabii ki de seninle takılmayı. En sevdiğim renk mor. Mor yani. Teşekkür ederiz Tontiş. Ve evet arkadaşlar, işte yeni konuşan petim. Fotoğraf da paylaşalım. Anlarsınız şöyle. Şöyle Tontiş'i gösterelim.
Güzel oldu. Üf ya, hata oldu. Paylaşamadım. Neyse, bir şey olmaz. Evet. Şimdi gösterdim Tontiş'i arkadaşlar. Tabii ki videomuz bu kadar değil. Merak etmeyin. Tontiş'i tanıdığınıza göre size sürpriz olarak bir konuşan pet daha göstereceğim. İşte minik.
Merhaba.
Merhaba minik. Sesi ne kadar da ince. En sevdiğin renkler ne? Hobilerinden bahseder misin?
En sevdiğim şey sizinle takılmak. Bir de en sevdiğim renk turuncu.
Bebek gibi konuşuyorsun ya, bu ne? Neyse. Evet arkadaşlar. Minik de böyleydi. Ve tabii ki minik çok konuşmaz. Çünkü o daha küçük bir bebek. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz.